Ama senin de telefonun kapalı, şimdi merak etmiştir. En azından bir açıp iyi olduğunu söyleseydim.
K Mimarlık Araç Takip Sistemi'ne hoş geldiniz. Lütfen plakayı giriniz.
Çok üzgünüm Hayal. Evden kovulup gittiğinde her şey bitti sanmıştım. Senin haberin bile olmadan geçip gidince rahatlamıştım. Çok üzgünüm. Baban böyle bir şey nasıl yapar bilmiyorum ama eminim çok pişmandır.
Sen bile biliyordun. Babam evimizde, yuvamızda, gözümüzün önünde hizmetçiyle düşüp kalkıyordu. Ve bunu sen bile biliyordun.
Özür dilerim.
Dileme. Ne yapacaktın ki yani? Boş boş konuşuyorum işte. İnsan nasıl arkadaşının suratına bakıp sen uyurken baban hizmetçiyle düşüp kalkıyordu der ki? Çok acıyor. Anlıyor musun? Kalbim çok acıyor.
Ben hep annemin canımı yakmasına alışmışım. Babam, babam benim merhemimdi. Annemin açtığı yaraların merhemiydi babam. Acılarımı sarandı o. Acıyan yerlerime üfleyendi. Şimdi kim üfleyecek bu yaraya? Kim saracak, kim üfleyecek? Kim üfleyecek bu yaraya, kim? Kim iyileştirecek ya bu yarayı? Ya ben gözümün önünden o, o görüntüyü nasıl sileceğim ben? Ya gözümden silsem ben kalbimden nasıl sileceğim? Nasıl sileceğim? O görüntüyü ben nasıl sileceğim? En kötüsü ne biliyor musun? Yani babanı o halde görmekten daha kötüsü inandığın son kalenin yıkılması. O kale var ya, o kale. Babam. Dünya yıkılsa o yıkılmaz dediğim tek kale üzerime yıkıldı işte. Üzerime yıkıldı. Ben kendimi bildim bileli annemin yarattığı enkazın altında sağ kalmaya çalışan bir çocuktum. Şimdi, şimdi babam enkaz oldu. Üzerime yıkıldı.
Umay, Umay bunu ödeyeceksin. Ödeyeceksin. Ödeyeceksin.